Çok yoruldum.
Hangimiz yorulmadık gibi oğlum?
Kardeş bak, sizle tanışmamış olmayı çok isterdim biliyorsunuz mu?
He ya Erdi, vallahi bizde.
Bak babacım, bir yıla yakın arkadaşlığımız var. Her türlü bela sizinle tanıştıktan sonra geldi başıma.
Herife bak, sanki bizim suçumuz ya.
Oğlum Eray, sana tek bir soru soracağım. Doğru söyle.
Söyle abi.
Sen de birazcık gerizekalılık var mı kardeş?
Varsa ne olacak abi?
Baba bir sussun ya. Hiç tanışmamış olsaydık kimi suçlayacaktı nerede?
Bilmiyorum.
Vallahi. Hiç tanışmamış olsak nasıl olurdu acaba?
Vallahi mükemmel olurdu kardeş.
Hatta geçmişe gitsek nasıl olurdu acaba? Ha? Sen ne diyorsun Berhan?
Ben annemin ölümünü engellerdim herhalde. beş Şubat iki bin yirmi üç.
Harbi kanka nasıl ölmüştü? Allah rahmet eylesin bu arada.
Sağ ol. Annem yatalak bir hastaya bakıyordu. Kadının oğlu her gün annemi evden alıyordu. İşte giderken aracın frenleri tutmamış.
Bu kim lan? Benim evimde ne işin var lan?
Lan gerizekalı be, Berhat tanımadı mı lan?
Berhan kim amına koyayım?
Lan ben bu halde sokağa nasıl çıkacağım?
Donunu da burada unutmuş, böyle hırsız mı olur lan?
Lan Berat.
Hı.
Erdi benimle dalga geçiyor oğlum herhalde. Beni evden kovdu lan.
Hı.
Bizim bir yıla yakın dostumuz var amına koyayım ya. Beni evden kovdu, inanabiliyor musun ya? Tanımıyormuş gibi bakıyor lan bana. Beni tanımıyormuş gibi bakıyor.
Ne oluyor lan?
Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Usta ben bir molaya çıkıyorum işleteceğim.
Tamam oğlum, fazla geç kalma ama.
Lan Eray. Lan bunlar kafayı yemiş lan.
Nasıl ya?
Ulan oğlum. Beni tanımıyorlar gibi yapıyorlar lan.
Allah Allah ee?
Lan işte Erdi evden kovdu. Berat da kapıyı yüzüme kapattı. Dinlemediler bile beni ya. Be <laughs> lan, lan, lan çok saçma ya. Çok saçma ya.
Ben dinlerim seni bebeğim.
Eyvallah bebeğim ya. Ne diyorsun lan?
Bir dakika aşkım. Pardon, bana mı dediniz?
Yok. Kusura bakmayın. İyi akşamlar. Pardon, bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Ee, bugünün tarihi kaç?
beş Şubat iki bin yirmi üç Pazar.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Niye şaşırdın oğlum bu kadar?
iki bin yirmi dörtte değil miyiz?
Ne iki bin yirmi dördü oğlum?
beş Şubat iki bin yirmi üç. Annemin öldüğü gün.
Annemin ölümünü engel. Annemin ölümünü engel. Annemin ölümünü engel. Annemin ölümünü engel. beş Şubat iki bin yirmi üç. beş Şubat iki bin yirmi üç. Annemin ölümünü engelledim. Saat on sekiz, saat on sekiz, saat on sekiz, saat on sekiz, saat.
Yarınlarından çıka geldim, yordun mu beni? Hiç hesaba katmadım bir gün gidebileceğini. Şimdi çıka gelsem yine kızar mısın, geç geldin diye? Yine çığlık atsam döner misin hayata? Söz versen bana,
Anne!
sen bir daha yine çığlık atsam
Yine kim kırdı kalbini oğlum senin?
döner misin hayata?
Hadi oğlum ben çıkıyorum.
Hı.
Sen karnını iyice doyur.
Akşama ne yemek var?
Akşama mercimek çorbası yapacağım oğlum.
Tamam. Hayret.
Hadi hoşça kal oğlum. Kendine iyi bak.
Hayır. Sen de balım. Dikkat et bakayım. Tamam.
Tamam. Hadi öpüyorum. Bay bay.
Hadi ben de öptüm. Şundan bir yesem.
O gün.
Erdi. Erdi, Erdi, Erdi. Erdi. Erdi.
Oğlum sen sakat mısın?
Erdi bak. Bizim bir yıla yakın dostumuz var bak, ben Berhan. Bizim bir yıla yakın dostluğumuz var oğlum. Tamam mı? Bir anda geçmişe gittik lan. Anlamış değilim olayı. Ger bak ger gerçekten anlamış değilim ya. Ben de geç. Ben senin hakkında her şeyi biliyorum. Senin hakkında her şeyi biliyorum. En ince detayına kadar her şeyi biliyorum. Anlatayım yine.
Ne biliyorsun lan, anlat bakayım. O, ananı sikeyim, bu kırılmıyor lan amına koyayım.
İyi misin? Tamam. Eski sevgilin Hatice mesela. Kız senden önce atanırsa ayrılacağını söylemiştin. Kız senden önce atandı. Sen de ayrıldın. Heh, ayrıldın.
Bunu tüm Mersin biliyor he. Sonra ne olmuş?
Annenin adı Ayşe, babanın adı Eser.
Bunu tüm resim daireleri biliyor.
Geceleri takım elbise ceketinle uyursun. Çünkü rüyanda on altı yaşındaki ölen sevgilin Buket ile buluşacağını düşünürsün.
Kanka peki ben sana bir şey soracağım.
Heh, sor.
Bir sene sonra sevgili bulabilecek miyim ben be?
Nazlı diye bir kız çıkacak hayatına.
Ee?
Kız girecek yani hayatına.
Harbi ha.
Ama ikiye yakın çıkacaksınız. Sonra kız seni dolandıracak.
Vay amına koyayım, dolandırsın lan, boş ver sevgilim olsun da.
O gün de böyle demiştin.
Demek ki sözümün eriyim.
Dön. Heh. Şimdi ileride bir yer var.
Ee?
Arabayı yatay bir şekilde koyacağız.
Yatay mı burada?
Sonra ne?
Yatay mı illa?
He, yatay.
Araba dikey durunca ağlıyor muymuş?
Arabayı yatay bir şekilde koyacağız.
<laughs> Tamam.
Sonra arabadan ineceğiz, tamam mı?
Tamam.
Git dön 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 dön. Burası değil. Git.
Ne yapıyorsun lan? Bu da salak amına koyayım. Lan in lan, geliyor geliyor. İn, araba geliyor. Lan lan amına koydum, ismin neydi senin? İn.
Bu sefer de kurtaramazsan beraber ölelim. Anne. Bu hayattaki benim tek elzemim.